on Ağustos iki bin on dört Pazar günü Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk defa halkımız, milletimiz, milli irade kendi temsilcisi Cumhurbaşkanı'nı seçecektir. Yıllardır demokrasiden bahsedilen ülkemizde maalesef antidemokratik uygulamalar olmuş. Özellikle son on üç yılda demokrasi adına ülke olarak büyük kazanımları Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koymuş olduğu vizyon sayesinde yakaladık. İnşallah halkımızın kendi iradesiyle seçeceği Cumhurbaşkanıyla da demokrasi ülkemizde tam olarak yerleşecektir. Son on üç yılda ülkemiz bir yerden bir yere geldi. Boğazın altından tünelleri açtık, araçlar geçiyor. Dağları deviriyoruz, yollar açıyoruz. Artık kendi tankımızı, kendi uçağımızı, kendi helikopterimizi yapan bir ülke olduk. Artık I M F'in kapısında kredi alabilmek için dilenmiyoruz. Milli gelirimiz her geçen yıl yükselmekte. Tarihimizden bugüne milletimizin en güzel günleri yaşanmaktadır. Mutlaka bir takım sıkıntılarımız vardır. Ancak çözümle ilgili planlı, programlı çalışmalar sonucu bu sıkıntılarımızı da aşacağımıza millet olarak inanıyoruz. Pazar günü sandığa gittiğimizde ülkemizde bu değişim ve gelişim ortaya koyan, güçlü bir devletin, güçlü bir milletin olması için gecesini gündüzüne katıp fedakarca çalışan Sayın Başbakanımıza milletimizden destek istiyoruz. Bir tarafta milletin bağrından çıkan, milletine hizmet eden Başbakanımız aday, bir taraftan da küresel sermayenin, küresel güçlerin, yerli işbirlikçilerinin adayı Ekmeleddin İhsanoğlu. Dün biri artı biri eksi kutupta olan C H P, M H P ve onların vagonuna takılan onlarca irili ufaklı tabela partilerinin destek, desteklediği bir aday ve bu aday Siyonizmin, Amerikan emperyalizminin Orta Doğu'da yaptıklarını kınayamayacak cesaretsizlikte olan bir insan ve milletinden aldığı değerleri ifade edemeyecek zihniyette olan bir insan. Allah'ın izniyle Başbakanımız on Ağustos'ta Cumhurbaşkanı olacak. Türk'ün bölgede hakimiyetinin olmasını istemeyen güçlerin de hevesleri kursaklarında kalacak.
Anadolu'da güzel bir söz var. Yarasalar istemese de güneş her gün doğmaya devam ediyor. Bugün Nemrut'un ateşine atma gayretinde görüyoruz insanları. Kimi atma gayretindeler? Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı. Ancak Allah'ın izniyle, milletin de desteğiyle göreceğiz ki on Ağustos'ta Çankaya'nın gül bahçesinde tekrar doğacak, aziz milletimize hizmetlerine devam edecektir. Tüm halkımızı, milletimizi şu iki gün içerisinde özellikle komşularına, arkadaşlarına, akrabalarına, ülkemizin dünden bugüne durumunu, bugünkü dünya konjektörünü, ülkemizdeki antidemokratik, bizim dışımızdaki insanların ortaya koymaya gayret gösterdiği uygulamaları, küresel güçlerin adaylarının kim olduğunu ifade etmelerini istiyoruz. İstiyoruz ki Sayın Başbakanımız bir oy daha fazla alsın. Üç tane aday var. Bir milletin adayı, bir bölücü, bayrağımıza ihanet eden, yüzyıllardır Anadolu topraklarında bu bayrak dalgalanıyor. Bu dal, dalgalanan bayrağın inmesini isteyen B D P'nin adayı Demirtaş, bir taraftan da milletin önünü kesmek isteyen küresel sermayenin, küresel güçlerin, emperyalist güçlerin, Siyonizmin adayı Ekmeloğlu. Allah'ın izniyle bu gerçekleri bilen bizler halkımıza özellikle son iki gün bunları anlatmaya devam edeceğiz. Başbakanımız yüksek bir oyla inşallah Cumhurbaşkanı seçilecektir. Hepinize tekrar saygı ve sevgilerimi sunuyor. Allah'ın izniyle Başbakanımızın Cumhurbaşkanı seçilmesiyle on Ağustos'ta ülkemizde güneş daha bir farklı doğacak. Milletimiz daha güçlü bir millet, devletimiz daha güçlü bir devlet olma yolunda yol alacaktır. Bugün İl Genel Meclisi üyesi arkadaşlarımızla, Belediye Meclisi üyesi arkadaşlarımızla gönlümüz aynı duyguyla çarparak bir aradayız. İlçemizde bu basın açıklamasını yaparak belediyemizin, İl Genel Meclisi üyesi arkadaşlarımızın, bilahare parti teşkilatımız da aynı açıklamayı yapacak. Birlikte açıklamalar yapacağız. Tek yürek, işbirliğiyle, gönül birliğiyle, güç birliğiyle Başbakanımızın sandıktan daha fazla oy alması için kararlılığımızı gösteriyoruz.